Okay Temiz'in müzik sevdası anne karnında başladı. Annesinin çaldığı ut ve cümbüşle büyüdü. Kendi müziğini yapmaya başladığında amacı Türk melodilerini dünyaya tanıtmaktı.
Ben Türk parçalarını İsveç'e götürdüm bin dokuz yüz altmış yedi senesinde. Annemden duyduğum, annemin karnından duyduğum bütün bu tınılarla diyelim, en özet konuşuyorum. Ee, İsveç'te büyük ilgi gördü. Türk melodileri caz müzisyenleri tarafından çalındı. Ben bunu müziği tabii çok sevdim çünkü serbestlik var içerisinde. Folklordan gelen bir hadise. Klasik müzik de folklordan doğmuştur. Caz da folklorun içinden gelmiştir. Ağıtlardan, tarlalardan çıkmıştır. Hep tarlalara borçluyuz.
Okay Temiz Türk cazını ve Türk melodilerini dünyaya tanıttı. Herkes onu perküsyon ustası olarak bildi.
Ritim her an içeris-, içimizde yaşadığımız farkında olmadan kain, bütün kainat ritim yani onun üzerinde. Ritim her şeyin üzerinde.
Okay Temiz on yedi yıldır Galata'daki bu atölyede hem müzik yapıyor hem de eğitimler veriyor. Ancak bu atölyenin şöyle bir özelliği var. Burada yüzlerce irili ufaklı enstrüman var. İçlerinde gittiği ülkelerden topladıkları da var, kendi icatları da.
Bakır davullar var. Dümbüka şeklinde. Dümbüka dedik onlara. Darbuka değil. <laughs> Dar değil. Düm, kocaman. Bas. Onun için hepsi darbuka şeklinde davulum var burada. Dünyada kimse de yok. Bakırdan dövme. Çok iyidir. Sesleri de çok iyi. Bir şahsiyetli bir alet. Kahire'ye gittim ben. Kahire'de kaldım. Üç buçuk ay. Alet yapayım dedim. Piramit şeklinde. Elinin altına gelmesi de kolay. Çalması da gayet rahat. Çimentoyu serptikleri malaydan müzik aleti yaptım. Daha ne olsun. <laughs>
Usta müzisyen on yedi yılını geçirdiği atölyesindeki enstrümanların müzede sergilenmesini istiyor. Okay Temiz'in bin dokuz yüz yetmiş bir, bin dokuz yüz seksen ve seksen iki yıllarına ait albümleri yeniden plak formunda çıkarıldı. Dört farklı dilde farklı kapak tasarımlarıyla dünyanın birçok ülkesinde raflarda.